Diş problemi yaşadığımız dönemlerde ağzımızı açmaya korktuğumuz için, yani karşı tarafa kötü bir şey görüntü vermemek için ne yapıyorduk? İlk böyle şu hareketle gülüyorduk. Gerçekten özgür bir biçimde gülmeyi unutmuşum. Rahat, bir engel olmadan rahat bir şekilde gülebiliyorum. Bu çok güzel bir şey yani. <laughs> Yok o. <laughs> İsmim Erdal Süslü. Dişsizliğin ne olduğunu ve diş olmanın ne olduğunu gerçekten anladım. Burayı buldum. Çok da memnun kaldım. Bu iyi ki bulmuşum. Daha öncesinde gülmenin ne olduğunu unuttum. Şu anda dişler takıldıktan sonra gerçekten gülmenin, rahat gülmenin nasıl bir şey olduğunu anladım. Artık sağa sola rahat gülücükler <laughs> atabiliyorum. Güzel bir duygu. Herkese de tavsiye ediyorum. 360'a gelin. Buraya ilk geldiğimde muayeneler yapıldı. Yapılması gereken işlemler bana iletildi. Dişler çekildi, implant vidalar takıldı. Peşinden dişler takıldı. Dişler takıldıktan sonra gerçekten çok rahatladım. Ağrı yok. Buna emin olun. Acıyı çok hissetmiyorsunuz. Çok memnun kaldım. Gelin 360'da mutlu olun. <laughs>
This is the police speaking.
Paging Dr. B. Emergency, emergency. Paging Dr. B. Emergency, emergency. Paging Dr. B. Emergency.